Salih abi için o gün her şey çok normaldi.
Hadi bakalım.
Ta ki...
Salih abi! Salih abi dur! O bira şekerliymiş abi.
Salih abi her lafa inanmazdı. Bu işin doğrusunu öğrenecekti.
Yürüyün. Teste gidiyoruz.
Tabii ki gidip uzmanına sordular.
Bira üretiminde şeker olmadan alkol oluşmaz. Şeker ister malttan elde edilsin, ister ham madde olarak kullanılsın, üretim sürecinde maya tarafından alkole dönüştürülür. Sonuçta tamamen malt olsa da olmasa da bütün lager tarzı biralarda yaklaşık on binde üç, on binde beş şeker kalır.
Yani?
Yani koca şişede bir bulgur tanesi kadar. Aslında şeker meker kalmaz diyebilirim.
Bunca patırdanma. Keyfimizi, tadımızı kaçırmalar. O şekiller, o tripler.
Haklısınız, sizi yanıltmışlar.
Tut mir leid, aber Sie wurden betrogen.
Désolé, mais il me semble qu'ils sont trompés. あなたたちに嘘をついている。わかりましたか？
Salih abi o gün kararını verdi. Herkes bu gerçeği öğrenmeliydi. Ve işte o gün Harbi Biracılar Hareketi kuruldu. Artık nerede bira muhabbeti, orada harbi biracılar. Geliyorlar. Bekleyin.
Şeker var diyorlar bunlarda.
Kardeşim, şeker olmadan alkol oluşmaz. Tamamen malt olsun, olmasın. Mayalandıktan sonra birada kalan şeker bir bulgur tanesi kadar. Boşa patırdanma. Harbi biracıların keyfini kaçırma. Anladın mı birader?